Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berk. Bugün kripto paraları ve piyasada değerlendireceğiz. Hoş geldiniz. Arkadaşlar videomuza haberlerle başlayacağız. Ee, önemli haberler var. Özellikle bu hafta merkez bankalarının açıklama haftası. Bir önümüzdeki hafta da öyle olacak. Mesela önümüzdeki hafta Amerika açıklayacak. Bu hafta da büyüklerden yine Avrupa Birliği e, kendi faiz kararını açıklayacak. Bunların hepsine değineceğiz. İsterseniz hemen başlayalım. İlk başta arkadaşlar bir haberle başlayacağız. Ya bu haberin olumlu ya da olumsuz olduğunu tam kavrayamadım. Ya daha doğrusu tam karar veremedim. Sizlere söyleyeceğim. Sizler de isterseniz kendi kararınızı verin. Haber şundan bahsediyor. Rusya Merkez Bankası e, ulusal ticarette Bitcoin ve kripto kullanımına izin vermiş. Yani nasıl? Siz atıyorum bir ithalatçısınız ya da ihracatçısınız. Yurt dışından mal alacaksınız ya da mal satacaksınız. Bunu arkadaşlar Bitcoin'le ya da başka bir kripto para birimiyle yapabiliyorsunuz. Tamam, baktığınız zaman güzel bir şey. Yani Bitcoin trade'de, ticarette kullanılacak baktığınız zaman. Ama düz bakarsanız böyle. E bu da bir de bunun karanlık yüzü var. Yani madalyonun öteki yüzü derler ya. Öteki yüzü de şu arkadaşlar. Rusya dediğimiz ülke normal bir ülke değil. Neden değil? E, dünya tarafından ambargo yemiş, swap'tan dış yapmış, dış ticarete kapalı, daha doğrusu kapanması istenen bir ülke. E, siz baktığınız zaman şu an e, şunu göreceksiniz. Adamlar bunu Bitcoin'le aşıyor. Yani bunu yaparlarsa doğru da olursa aşacaklar ve bunu kabul ettiler. Ve bu sebepten bu adamlar artık Amerika ambargo uygulayamıyor hale gelecek. Daha doğrusu zorlaştı bu durum. E, biz de bu sebepten şunu görüyoruz. E, Avrupa ya da Amerika Bitcoin'e kısıtlayıcı regülasyonlar getirebilir. E bunlar da tabii ki arkadaşlar Bitcoin'i negatif etkileyecek şeylerdir. Bu sebepten bunun bir olumlu tarafı var, bir de olumsuz tarafı var. E sizler de düşünüp karar verin. Ben nötr deyip geçeceğim yani çünkü çok arada kaldım. Diğer bir haberimiz, bu haberimiz olumlu. İngiltere'den geliyor bu haber. İngiltere arkadaşlar yeni bir başkan seçti bildiğiniz şekilde. Başkan istifa etmişti, eski başkan. Ee, yeni gelen başkan iki bin on sekizde bir konuşma yapmış ve kriptolar hakkında olumlu düşünüyormuş. Yani böyle söylüyor. Ee, bu da tabii ki olumlu bir veri. Çünkü Avrupa'dan daha demin demiştim zaten kısıtlanabilir mi diye. İşte bu adam Bitcoin'e birazcık da olumlu baktığı için hani kısıtlanmama durumu olabilir diye düşünüyorlar ama insanların unuttuğu nokta şu. Avrupa ve Amerika'da genellikle belirleyici olan başkan değil, senato oluyor. Başkan tabii ki belirleyici. Yani, e, tabii ki karar verebiliyor ama ana belirleyici organ senato. Bu sebepten biz aslında senatonun kararına bakmak zorundayız. E, ben bu habere olumlu diyorum ama çok da ümitlenmeyelim çünkü Avrupa, yani daha doğrusu Batı diyelim, e, tek adamla yönetilmiyor. Yani tek bir başkan ya da tek bir cumhurbaşkanı e, karar veremiyor. Bundan bahsetmem gerekiyor. Gelin geçelim diğer, diğer bir haberimize. Bu haberimiz kesinlikle olumlu. İran e, Bitcoin madenlerine, madencilerine daha doğrusu lisans vermiş. E, bununla alakalı bir çalışma yapmış.
Evet, şurada da yazıyor zaten. Bu haber olumlu. Neden olumlu derseniz bakın biz Bitcoin'de geçtiğimiz yıllarda bir sene oldu sanırsam bazı şeyler gördük. Bazı olaylar yaşadık. Ne gibi? Mesela Bitcoin'in çoğu Çin'de üretiliyordu. Üretim düşük diye, parçaları ucuz diye. E sonra Çin bir yasakladı abi. Bitcoin'de devasa bir düşüş yaşatmıştı. E, hash rate'lerde e, değişiklikler görmüştük ve bunlar Bitcoin fiyatını, Bitcoin price'ını kötü etkilemişti. E, biz bu sebepten bu madencilerin birazcık daha güvenli limanlara gitmesini istiyorduk. İran şimdi bunlara bir düzenleyici çerçeve kapsamında, yani siz de görüyorsunuz, lisans vermiş. E bu ne demek oluyor? İran'dan yasaklanmayacak. Yani ekosistem aslına bakarsanız birazcık daha güvenceye alındı. E, bu yönüyle iyi ama bunun da bence bir kötü yanı var. İran'la Amerika tarafından ambargo atılmış bir ülke. E, Bitcoin'i aşabilir mi derseniz evet aşıyor. Yani yurt dışından para giriyor ki madencilik yapıyor sonuçta adam. Orada Bitcoin üretiyor. Gidiyor Avrupa'ya satıyor bunu. Amerika'ya satıyor. E bu tabii ki kötü yanı. E, ama ben bu haberi genel olarak olumlu değerlendiriyorum. E, çünkü İran aslında Amerika için çok büyük bir tehdit de değil. Zaten güçsüz bir ülke, yani ekonomik anlamda konuşuyorum. E, ama Rusya öyle değil. Yani Rusya birazcık da yam yam diyebiliriz. Gelin isterseniz bir de bugünün en önemli haberine bakalım. Ethereum arkadaşlar bir güncellemeyi gerçekleştirdi. Proof of Stake'e taşıyacak olan en önemli güncellemeydi ve bu ve bunu başardı. Yani başarıyla geçti. Ondan sonra biz şunu gördük. on beş on altı pardon şurada on üç on beş Eylül tarihlerine e, bir nasıl diyeyim gönderme yapıldı ve şu söylendi. Proof of Stake'e bu tarihte geçilebilir dedi. E, bunu söyleyen de Vitalik Buterin, yani Ethereum'un kurucusu. Ethereum Vakfı'nın da şu anda şu anki en önemli adamı. Ee, yüksek ihtimalle öyle olacak. on üç on beş Eylül'de Ethereum Proof of Stake'e geçecek. Bunun etkilerini birazdan konuşuruz. E, çünkü bunun hakkında da söyleyeceğim önemli şeyler var. Geçelim isterseniz bir de Bloomberg'un bir haberi var. Bunlara bakacağım. İşte bu haftanın en önemli haberi diyebilirim aslında buna. Ayın sekizinde, sekiz Eylül'de, ya kaç gün varmış? iki gün sonra arkadaşlar saat üçte, üçü on beş geçe Avrupa Birliği kendi faizini açıklayacak. Faiz kararını açıklanacak. E, beklenti yetmiş beş baz puan faiz arttırması yönünde. Benim şahsi beklentim de bu yönde. Ya çünkü Avrupa Birliği'nin e, Merkez Bankası'na oy verecek hani adamların ya da hanımefendilerin konuşmalarına bakıyoruz. Ve çoğunluğu yetmiş beş baz puanı işaret ediyor. Bir kısmı elli baz puan diyor ama onlar birazcık daha azınlıkta. Yani bunu net bir şekilde görüyoruz. E, bu sebepten ben yetmiş beş baz puan bekliyorum. Bunu belirtmem gerekiyor. Bunun ne gibi etkileri olur derseniz, ya yetmiş beş baz puan gelirse biz dolar endeksini, şuradan dolar endeksini de açalım. Evet şurada. Şuradan günlük tabloya. Evet. Dolar endeksinde arkadaşlar bir nebze düşüş görebiliriz. Yani çünkü geçtiğimiz günlerde çok önemli bir olay oldu. Artık bir dolar bir eurodan daha değerli. Ya buradan da görüyorsunuz sıfır nokta doksan dokuza düştü. Yani bir euro götürüp bir dolar alamıyorsunuz. E bu sebepten aslında ben şunu söylüyorum. Euro ya Avrupa faiz arttıracaksa bu euroya olumlu yansıyacaktır ve dolar endeksinin düşmesine sebebiyet verecektir. Neden derseniz dolar endeksi zaten beş altı tane yanlış hatırlamıyorsam gelişmiş ülkenin para biriminin dolar karşısındaki değeridir. Yani aslında bunu hesaplayıp buraya yazıyorlar. Bu gördüğünüz grafik bu e, sadece doların gücü değil, yani doların diğer ülke para birimleriyle kıyaslanması bu.
Ve diğer ülke para birimlerine göre de değer kazandığı için bu yukarı yönlü çıkıyordu. Bunu en çok etkileyen de Euro'dur. Şimdi Euro değer kazanacaksa özellikle faiz artışıyla birlikte hafif yukarı yönlü gidebilir. Ama genel kanı hala aşağı yönde, bunu söyleyeyim. Yani ben bunu sıfır nokta seksen lira seksen beş lira kadar ineceğini düşünüyorum bu arada, bunu söyleyeyim. Ama kısa vadeli olarak ya da orta vadeli olarak dolar endeksinde bir düşüş görebiliriz. Ve bu dolar endeksindeki düşüş de arkadaşlar Bitcoin'de olumlu yansıyacaktır diye düşünüyorum. Yani Bitcoin'i yukarı yönde taşıyacaktır diye düşünüyorum. Ee, daha önceki kararlarında ne olmuş buna da birazdan bakarız. Ee, şuradan bir kapatayım. Ee, bir de Fed var yani. Buna daha çok var ama bunu da göstermek istedim. Fed'de yetmiş beş baz puanı net gözüyle bakılıyor. yüzde yetmiş bir oran veriliyor şu an. yirmi birinde o toplantıda, onu da zaten ilerleyen günlerde de değerlendiririz. Daha iki hafta bir gün var. Yani çok zaman var ona. Ee, bunu birazcık da sonraya bırakıyorum. Önceki bakın Euro bölgesindeki faiz kararı yirmi bir Temmuz'da açıklanmış saat üçte ve beklentinin üzerinde, yani beklenenden daha şahin bir faiz artışı görmüşüz. Peki bu Bitcoin'e nasıl yansımış diye bir bakmak istedim. Yani şöyle bir geri geldim ben. yirmi bir Temmuz'a gelelim isterseniz. Şuradan dört saat diye inelim. Evet, şuradan yirmi bir Temmuz'a gideceğim. Evet, yirmi bir Temmuz saat dört. Bakın tam olarak şu mum. Ee, görüyorsunuz yani şurada kısa vadeli bir volatiliteye sebep olmuş. Aşağıda yukarı yönlü bir şey veremeyeceğim ama e, faiz kararı açıklandıktan sonraki saatlerde, sonraki dört saatlik periyotlarda biz Bitcoin fiyatının yirmi üç binlerden e, yirmi dört binlere kadar çıktığını görmüşüz. Yani aşağı yukarı ne kadarlık bir yükseliş? Şuradan şöyle bir hesaplayalım. Yani yüzde beşlik bir yükseliş olmuş. Hani dediğim şekilde ben de kısa vadeli bir, olumlu bir etki bekliyorum. E, bu sefer beklentinin üstünde değil de daha çok beklenti, beklendiği gibi gelecek faiz kararı. Yani öyle düşünüyorum. Sonuçta yüz baz puan arttırmaz diye düşünüyorum. O çok sert olur. E, bu sebepten ben de hani şuradan mesela burada da direnci bu arada karar veremedim. Yani şu beyaz çizgi, mor çizgi mi onu da konuşacağız birazdan ama yirmi bir bin iki yüz seksen beş lira ya da yirmi bir bin e, dolar seviyesine kadar bir yükseliş bekliyorum. Bu faiz kararının ardından bundan bahsedeceğim. Şöyle bir kapatalım. Şimdi gelin isterseniz bir de teknik analize bakalım. Teknik analizde ne oluyor? Tamam, temel, temel analize baktık. Yani temel analizde bu hafta Euro, özellikle Euro bölgesinden gelecek bir haber var. Önümüzdeki hafta Fed var. Onun dışında bazı gelen olumlu ya da olumsuz, bu tamamen sizin değerlendirmenize bağlı haberler var. Peki teknik analizde ne oluyor? Yani bana bunu söyle diyenler olabilir. Çünkü biz teknik analizde şundan bahsetmiştik. Hemen açmak istiyorum onu da. Evet, teknik analizde bir takozun oluştuğundan ve bu takozun yukarı yönlü kırıldığından bahsetmiştik. Bu arada bu doğru, yani takoz gerçekten oluştu. Şurada görüyorsunuz yukarı yönlü kırıldı. Yukarı yönlü kırılmasından ardından bir retest de verdi. Bunlar gayet sağlıklı hareketler ama yukarı yönlü gidişi pek tamamlayamadı. E, bu yukarı yönlü gitmez demek değil. Yani yukarı yönlü hala gidebilir. Hala bu takoz devam edebilir. E, bundan bahsetmem gerekiyor. Bu tabii ki gelen haberlerle de bağlantılı olacak biraz. Yarın mesela Kanada'da Merkez Bankası, ya Kanada Merkez Bankası da faiz açıklayacak. Tüm bunlara bakacağız. Ancak bu takoz hedefine giderse yirmi üç bin sekiz yüz ve yirmi beş bin iki yüz hedefler olacaktır. Bu arada şundan da bahsetmem gerekiyor. on iki bin dolar hedefim hala geçerli. E, bu sebepten ben bu hedeflerin geleceği konusunda birazcık tereddüt içerisindeyim. Ama gelmez tabii ki demiyorum.
E, şuradan şimdi dört saat diye bakalım. Yani tamam uzun vadede bunlar olabilir ama kısa vadede neler olacak diye. Şimdi burada ben şu mor çizgiye daha çok dikkat ediyorum. Zaten o yüzden mora boyadım. Hani daha çok dikkat etmemiz gerekiyor diye. Bence ana direnç bu. Ama ana direnci şu olarak değerlendirenler de var. Bu tabii ki yatırım, yatırımcı psikolojisine bağlı. Biz bu sebepten bakacağız. Yani şu mor çizginin üstüne çıkabilirsek, Bitcoin fiyatı bunun üstüne çıkabilirse e, bakacağız. Yani destekleniyor mu? Atıyorum üstüne çıktık, mum kapanışı yaptık. E, Bir hacim varsa diğer mumda yukarı yönlü gidebiliyorsak evet diyeceğiz. Burası bir dirençti ve direnç kırıldı. Ama baktık yukarı yönlü kırdık. Bekliyoruz. Hacim yok. Ama fiyat hafif hafif şöyle yukarı yönlü gitmeye devam ediyor. O zaman diyeceğiz ki bizim ana direncimiz, yatırımcıların beklediği ana nokta şu beyaz nokta. E biz bu beyaz noktayı yani yirmi bin yüz elli seviyesini aşarsak yukarı yönlü gideceğiz. Ve hedefimiz yirmi bir bin iki yüz seksen beş dolar seviyesi olacaktır diye söyleyebiliriz. Ancak şu an konuşmak için çok erken diye düşünüyorum. Üçgeni kırmamız için de şu mor çizgiye bakacaksak eğer, yani yüksek ihtimalle yarın Avrupa faiz açıkladığı zaman bu bir yere doğru kıracak. Ama beyaz çizgiye bakarsanız daha çok zaman var. on sekizine kadar vakit olduğunu söylüyor bize. Hani ben bu konuda birazcık daha kararsızım. Bitcoin hakkında söyleyeceklerim bunlardı. Hani şu iki direnç de takip edilmeli. Ama ben bu mor direncin ana direnç olduğunu düşünüyorum. Ve bunun yukarı yönlü kırılmasıyla birlikte hedefimiz olan, şuradan hedefimizi de belirleyelim hemen. Evet, şuradan koydum. Atıyorum şurada kırdığını varsayıyorum. Ee, yirmi, yirmi bin dokuz yüz seviyesi diyelim. yirmi bin dokuz yüze hızlı bir şekilde çıkacağımızı şahsi olarak düşünüyorum. Ee, bunlar benim kişisel düşüncelerim. Şunu da kapatalım şöyle. Bir de Ethereum'a bakalım. Ya altcoin'lerde benim söyleyeceğim şey şu. Bakın daha demin de size gösterdim. Adamlar bunu fiyatlıyor. Bu geçişi fiyatlıyorlar ve alıyorlar. Ya biz bunu nereden görüyoruz? Dominans'tan görüyoruz mesela. Yani dominans tarihi düşüklerini yaşıyor. Şuradan haftalığa da alacağım şimdi, göreceksiniz. Ya baktıysanız arkadaşlar, dominans tarihte vereyim hatta on dört Mayıs iki bin on sekizden bu yana en düşük seviyesinde. Ya bu ne demek oluyor? Ya bu dominans bir yukarı yönlü çıkarsa arkadaşlar, ki yüksek ihtimalle Ethereum'u fiyatladı. Ethereum olayı gerçekleştikten sonra biz altcoin'ler tarafında bir düşüş göreceğiz. Ya da en iyi ihtimalle şu olacak: Bitcoin çıkacak, altcoin'ler çıkmayacak. Öyle bir durumda arkadaşlar biz bu dominansın yukarı yönlü tırmandığını göreceğiz. Ki ben bunun elli seviyelerine kadar tırmanacağını düşünüyorum. Bu iyimser tahminim yetmiş seviyesine kadar bile çıkabilir. Bundan da bahsetmem gerekiyor. Bu tabii ki Bitcoin'in aşağıya da yukarı yönlü yapacağı hareketlere bağlı. Ama aşağı yönlü hareket yaparsa genellikle aşağı yönlü hareketlerde dominans yukarı yönlü fırlıyor. Bu sebepten böyle bir durumda dominans yetmiş ikiye kadar çıkabilir. Bundan bahsetmem gerekiyor. Şahsi düşüncelerim bunlar. Ee, özellikle merge'den sonra ya da merge'e yakın iki gün kala, üç gün kala ben altcoin'lerden uzak durma taraftarıyım. Ee, altcoin'lerde de mesela Ethereum takoz oluşturuyordu. Yani neredeyse hedefine ulaşmak üzere. Hedefine neredeyse vuracak. bin dokuz yüzler zaten hedefi. Kırılımla birlikte bin beş yüz altmış seviyesinden alınabilirdi. Ha, ben almadım. Long işlem de açmadım. Ama Bitcoin'de açmıştım. Onu da hala tutuyorum. Ee, söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar. Ya altcoin yatırımcısıysanız birazcık daha dikkatli olmanız gerekiyor aslında. Özetle söyleyeceklerim bunlar. Ee, Bitcoin yatırımcısı birazcık daha garantide gibi duruyor şu an. Bu videom bu kadardı arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler diliyorum.